Değerli basın emekçisi arkadaşlar, sendikalarımızın değerli temsilcileri, şube başkanları, şube yöneticileri, iş yeri temsilcileri, sevgili işçi arkadaşlarım. Bugün bizi Eskişehir'de bir kez daha yalnız bırakmayan demokratik kitle örgütlerimizin, siyasi partilerimizin değerli başkanları, yöneticileri, temsilcileri, sevgili mücadele arkadaşlarımız, DİSK'in sevgili dostları, öncelikle hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına, DİSK Yönetim Kurulumuz adına, Genel Sekreterimizle birlikte sevgiyle, saygıyla, coşkuyla ve umutla selamlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, tam dört hafta önce yine Eskişehir'deydik. Gelirde adalet, vergide adalet için İstanbul'dan Ankara'ya yola düştüğümüzde duraklarımızdan bir tanesi de Eskişehir'di. Ve Eskişehir'de bir akşam saatinde yine hep birlikte buluştuk ve gelirde adalet, vergide adalet yürüyüşümüzü hep beraber büyüttük. Sizlerden aldığımız sesi soluğu, sizlerden aldığımız kararlılığı, inadı, iradeyi Ankara'ya taşıdık. Ve Ankara'da çok büyük bir karşılamayla, büyük bir mitingle bu konudaki yürüyüşümüzün taleplerini bütün sınıf kardeşlerimizle, Türkiye kamuoyuyla paylaştık. Evet sevgili arkadaşlar, yaklaşık iki yıldır Türkiye ekonomisinin içine girdiği bu ağır tablo karşısında, yani her gün yoksullaştığımız, her gün alım gücümüzün düştüğü, yüksek enflasyon karşısında her gün ücretlerimizin gerilediği, bu da yetmiyormuş gibi ağır vergi yüküyle her gün daha fazla ezildiğimiz bu süreçte bu mücadeleyi hep birlikte büyütüyoruz. İki yıldır bu mücadeleyi iş yerlerinden başlattık. Sizler iş yerlerinde, tezgah başlarında bildiriler okudunuz. İş yerlerinden başlayan bu mücadeleyi alanlara, meydanlara, Ankara sokaklarına, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, bakanlıklara da taşıdık. Gelirde adalet dedik, vergide adalet dedik. Biz çalışıyoruz, biz üretiyoruz, ürettiğimiz değerden hakkımızı istiyoruz dedik. Kimseden sadaka istemiyoruz. Hakkımızı istiyoruz ve hakkımızı alana kadar da mücadele edeceğiz.
Gelirde adalet, vergide adalet. Gelirde adalet, vergide adalet. Gelirde adalet, vergide adalet.
Özellikle sevgili arkadaşlar, diyoruz ki vergide adalet olmadan gelirde adalet olmaz. İşte o yüzden binlerce imza topladık. Ankara'ya Maliye Bakanlığı'na götürdük. Çalışma Bakanlığı önünde kitlesel açıklamalar yaptık. Ve İstanbul'dan Ankara'ya başlattığımız yürüyüşün sonunda da adaletli bir vergi sistemi için hazırladığımız kanun teklifini de meclise verdik. Ve şu an o süreci takip ediyoruz. Yani az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınan Adil bir vergi sistemi için yapılması gerekenler çok açık. Dünyada başka hiçbir ülke yok sevgili arkadaşlar. İşçiyle patronun aynı oranda vergi ödediği başka bir ülke yok dünyada. Başka hiçbir ülke yok ki dünyada işçilerin, çalışanların ücretleri yıl içerisinde düşerek daha az ücretin elimize geçmesine sebep olduğu başka bir ülke yok. Yani bizler çalışıyoruz, ürettiğimiz değerden hakkımızı alamadığımız gibi aldığımız ücret de düşüyor. Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta aldığımız maaşı Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da, Aralık'ta da alabilmek için işte vergide adalet diyoruz. Ancak ülkeyi yöneten iktidar bütün vergi yükünü işçinin, emekçinin, halkın üzerine yüklemek için politikalarını hayata geçiriyor. İşte seçimden hemen sonra K D V, Ö T V dediğimiz dolaylı vergileri artırdılar. Motorlu taşıt vergisini bile yılda iki kez aldılar. Ve bütün vergi yükü bizim üzerimizde. Hala daha ağızlarını açtıklarında vergiyi tabana yaymaktan söz ediyorlar. Buradan bir kez daha ifade edelim. Bu ülkede vergiyi tabana değil tavana yaymak lazım, tavana. Yani az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınan adil bir vergi sistemi istiyoruz. Ve iktidara sesleniyoruz. Eğer daha fazla vergi almak istiyorsanız, eğer vergi gelirlerini artırmak istiyorsanız artık işçinin, emekçinin, emeklinin, halkın cebine bakmaktan vazgeçin. Etrafınıza bakın diyoruz. O kar rekorları kıran şirketlere bakın. Kat be kat kar bilançoları açıklayan bankalarınıza bakın. Kur korumalı mevduattan bir kuruş vergi almadan milyonlar kazananlara bakın. Artık yeter diyoruz, artık yeter. Çekin elinizi soframızdan, çekin elinizi soframızdaki ekmekten, çoluğumuzun çocuğumuzun geleceğinden. İşte o nedenle vergide adalet diyoruz ve buradan bir kez daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütün siyasi partilere, milletin vekili olarak oraya giden altı yüz milletvekiline çağrımız, adaletli bir vergi sistemi için hazırladığımız kanun teklifini meclisten oy birliğiyle geçirmeleridir. Yani vergi dilimlerinin yüksek belirlenmesi, vergi oranının düşürülmesi, asgari ücret vergi istisnasının doğru uygulanması, çağ dışı damga vergisinin kaldırılması taleplerimizle verdiğimiz o kanun teklifinin yasalaşması için bu süreci takip ediyoruz. Ama oturduğumuz yerden takip etmiyoruz. İşte iş yerlerinden, hayatı yeniden ürettiğimiz her yerden takip ediyoruz. İşte alanlardan, meydanlardan takip ediyoruz. İşte iki haftadır Edirne'den Artvin'e kadar Türkiye'nin dört bir yanındaki bu kitlesel işçi buluşmalarıyla takip ediyoruz.
Asgari değil, insanca yaşam. Asgari değil, insanca yaşam. Asgari değil, insanca yaşam.
Evet sevgili arkadaşlar, bir ay önce İstanbul'dan Ankara'ya yürürken ortaya koyduğumuz bu iradeyi, bu kararlılığı şimdi de Edirne'den başlayıp Artvin'e kadar, Türkiye'nin doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine, tüm illerde, tüm şehirlerde, tüm bölgelerde yaptığımız kitlesel buluşmalarla sürdürüyoruz. Geçtiğimiz hafta pazartesi günü Edirne'den başladık, sonra Kırşehir, sonra Mersin, Antalya, İzmir, dün Artvin'de, bugün Eskişehir'deyiz, yarın Kocaeli'nde, ertesi gün Bursa'da olacağız. Yani arkadaşlar, bu ülke bizim, bu topraklar bizim, bu ülke bizim alın terimizle bugüne kadar geldi. Yıllardır çalışıyoruz, yıllardır üretiyoruz. Bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini bizler üretiyoruz. Bu ülke Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girdiğimiz bu süreçte bütün bu değerler ve birikimler üzerinden çok daha aydınlık bir ülke, çok daha aydınlık bir gelecekle geleceğe yürümesi gerekirken Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında baktığımızda tüm parametrelerde, tüm ölçülerde çok daha geriye gitti maalesef. Ürettiğimiz değerden aldığımız pay, emeğin milli gelirden aldığı pay Cumhuriyet düzeyinin en geri seviyesinde yüzde yirmi altılara düştü. İşte o nedenle gelirde adalet istiyoruz. Ve şimdi asgari ücretin belirlendiği bu süreçte yine alanlardayız, yine meydanlardayız. Asgari ücret belirlenecek kısa bir süre sonra. Asgari ücret dediğimiz sevgili arkadaşlar, bu ülkede asgari ücret bir sembolik ücret değil. Bütün dünyada sembolik bir ücret olan, çalışanların yüzde birinin, ikisinin, üçünün asgari ücrette çalıştığı bir dünyada Türkiye'de asgari ücret bir ortalama ücret. Çalışanların yarısından fazlası asgari ücretle çalışıyor. Özel sektörde asgari ücretle çalışanların oranı yüzde yetmiş. Böylesi bir ülkede yaşıyoruz. Yani asgari ücret o nedenle son derece önemli. Asgari Ücret Tespit Komisyonu iki toplantı yaptı. Birinci toplantı yarım saat, ikinci toplantı bir saat sürdü. Şimdi üçüncü ve dördüncü toplantıyı bekliyoruz. Ama sevgili arkadaşlar, size sormak istiyorum. Bir masanın etrafına on beş kişinin toplanıp milyonlarca işçinin, emekçinin, emeklinin hakkında karar verdiği bir asgari ücret belirlenmesi süreci Hak mıdır, reva mıdır, demokratik midir? Asgari ücretin bu şekilde belirlenmesini DİSK olarak yıllardır söylüyoruz, kabul etmiyoruz. Asgari ücret devletin toplumla yaptığı en büyük toplu sözleşmedir ve gerçek bir toplu pazarlıkla belirlenmelidir ve bütün sendikaların, konfederasyonların masada olduğu ve uyuşmazlık durumunda grev hakkımızın olduğu gerçek bir toplu pazarlıkla belirlenmelidir diyoruz. İşte böyle olmadığı için ki asgari ücret bugün açlık sınırının bile altına gerilemiş durumda. O nedenle bizler insanca yaşayacak bir ücret için asgari yaşamak istemiyoruz diyerek asgari ücret değil toplu sözleşme demek için, gelirde adalet, vergide adalet için yine yollarda, yine alanlarda hep birlikte yan yana omuz omuzayız.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
Ve asgari ücret konusunda sevgili arkadaşlar, DİSK olarak her yıl o masada olmamamıza rağmen DİSK-AR'ın hazırladığı raporlar ve o rapordaki bilimsel veriler çerçevesinde taleplerimizi ifade ediyoruz ve bunun mücadelesini veriyoruz hep beraber. Asgari ücretin işçilerin ailesiyle birlikte yaşayabileceği bir ücret olması gerektiğini söylüyoruz. Türkiye'de hala tek bir işçi üzerinden hesaplanıyor. Gerçek enflasyon karşısındaki kaybın giderilmesi, milli gelir artışından payını alması gereklidir asgari ücret. Ve bir evde iki kişi çalıştığı zaman o eve en azından bir yoksulluk sınırı kadar gelir girebilmelidir diyoruz. Ve her yıl DİSK olarak asgari ücret konusunda bir rakam açıklarken bu yıl bir rakam söylemiyoruz. Çünkü bizim asgari ücretle ilgili açıklamalarımızı yaptığımız bugünlerde, yani Aralık ayı başında söyleyeceğimiz rakam zamlı asgari ücreti alacağımız bir Şubat'a kadar uçup gidecek. Türkiye o kadar yüksek enflasyonlu bir sürece girdi ki bu süreçte asgari ücrette artık rakamların peşinde koşmak istemiyoruz. İnsanca yaşayacak bir ücret istiyoruz. Ürettiğimiz değerden hakkımızı istiyoruz. Yani bizim kırmızı çizgimiz insanca yaşayacak bir ücrettir. Bizim kırmızı çizgimiz asgari ücretin işçinin ailesiyle birlikte geçinebileceği bir ücret olmasıdır. Bizim kırmızı çizgimiz gerçek enflasyon karşısında dünyanın en yüksek gıda enflasyonu yaşayan ülkemizde enflasyon karşısında kaybın giderilmesidir. Bizim kırmızı çizgimiz asgari ücretin ve bütün ücretlerin Büyümeden, milli gelir artışından payını almasıdır. Bizim kırmızı çizgimiz bu ülkede bütün işçilerin, emekçilerin, emeklilerin insanca yaşayacağı bir ücrete, bir gelire kavuşabilmesidir. Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Bu Türkiye işçi sınıfının kırmızı çizgisidir. Bu, bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenler anasının ak sütü gibi hak olan bir şeydir. Bunu alana kadar da hep beraber mücadele edeceğimizi bugün burada bir kez daha ifade ediyoruz.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Ve sevgili arkadaşlar, asgari ücretle ilgili iki noktanın daha altını çizerek bu soğukta sizi fazla bekletmeden sözlerimizi bağlamak istiyorum. Biliyorsunuz asgari ücret iki yıldır yıl ortasında güncelleniyor DİSK'in çağrısıyla. İlk başta iki bin yirmi ikinin Mart ayında biz asgari ücreti yeniden güncelleyin dediğimizde önce olmaz dediler. Masadaki herkes dedi ki aralığı bekleyeceğiz. Ama sonra Temmuz'da masayı kurmak zorunda kaldılar. iki bin yirmi üçte de öyle, yıl ortasında bu yüksek enflasyon karşısında asgari ücret revize edilmek zorunda kalıyor. Şimdi ülkeyi yöneten iktidarın sözcüleri diyorlar ki iki bin yirmi dört yılı için bir asgari ücret belirleyeceğiz ve bu işi böylece bitireceğiz. Buradan net olarak söylüyoruz. Asgari ücreti yılda bir kez belirleyeceğiz diyenlere, asgari ücrete yapılan artışı bu yüksek enflasyon karşısında çok değil iki üç ayda hiç edilmesine göz yumanlara diyoruz ki Türkiye işçi sınıfı için, DİSK için bu iş burada bitmez. Biz emeğimize, ekmeğimize sahip çıkacağız diyoruz.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Ve asgari ücretle ilgili şimdi de hedeflenen enflasyon diye bir şeyi yeniden dillendirmeye başladılar. Bu ülkede enflasyon hedefine kadar hatırlayalım. iki bin yirmi üç yılı, yani bu yılın sonu için hükümetin enflasyon hedefi önce yüzde yirmi iki idi. Sonra yıl ortasında Merkez Bankası Başkanı yüzde ellilere revize etti. Sonra Maliye Bakanı yüzde altmış beş dedi. Yani kendilerinin bile inanmadığı, yıl içinde sürekli değiştirmek zorunda kaldıkları hedeflenen enflasyon üzerinden asgari ücreti belirlemek demek, milyonlarca işçiyi, emekçiyi açlığa mahkum etmek demektir. Bunu asla kabul etmediğimizi Ve bütün ücretlerin gerçek enflasyon karşısındaki kaybının giderilmesi gerektiğinin altını çiziyoruz. Ve sevgili arkadaşlar, bu ülkede çalışanlardan sonra ikinci büyük grup olan emekliler. Emekli arkadaşlarımız da burada, Emekli Sen Sendikamızın genel sekreteri de aramızda. Çok değil, iki hafta önce pazar günü Ankara'da büyük bir emekli mitingi yapıldı. Hep birlikte oradaydık. Emekliler bu ülkede, milyonlarca emekli hazineden tamamlama diye uydurdukları ucube bir sistemle yedi bin beş yüz lira sevgili arkadaşlar, yedi bin beş yüz lira emekli aylığıyla yaşamaya mahkum edilmiş durumda. iki bin sekiz yılında A K P'nin çıkardığı yasa sonucunda ortaya çıktı bu tablo ve bugün on milyon emekli yedi bin beş yüz lirayla ve bütün emekliler insanca yaşayacak bir ücrete ulaşamadan hayatını sürdürmeye çalışıyor. Oysa hepimiz açısından belli bir süre çalıştıktan sonra emekli olmak ve emekli olduktan sonra da insanca yaşayacak bir ücrete sahip olmak temel yurttaşlık hakkıdır. Emekliler bu ülkede yıllarca çalışmış, bu ülkeye değer üretmiş insanlardır. Emekliler bu ülkede yaşayan herkesin başının tacıdır. Emekliler asla yük olarak görülemez. Herkes açısından emekli olmak haktır. Bugün kademeli emeklilik bekleyen arkadaşlarımız, E Y T mağduriyetinin hala çözülmediği arkadaşlarımız, staj ve çıraklık mağduru, çıraklık sigortası mağduru olan arkadaşlarımız, altı yüz doksan altı sayılı K H K ile zorunlu emekli edilerek mağdur olan arkadaşlarımız, yani emeklilik sistemindeki bütün adaletsizlikler çözülmeli ve en düşük emekli aylığı en azından aç, asgari ücret düzeyine yükseltilmeli ve bir intibak yasasıyla bütün emekli aylıkları yükseltilmeli, kayıplar giderilmelidir diyoruz. Bu ülkenin emeklisi yedi bin beş yüz lirayla, yani açlık sınırının yarısı sevgili arkadaşlar, yoksulluk sınırı değil, açlık sınırının yarısı bir ücretle yaşamaya mahkum edilmiş durumdadır. Bu asla kabul edilemez diyoruz ve emeklilerin hakkı içinde yan yana omuz omuza mücadeleyi büyüteceğimizi bir kez daha buradan ifade ediyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
Evet, insanca yaşamak istiyoruz. Bu kadar açık, bu kadar net bir talebimiz var ve bu kadar net bir duruşla bu mücadeleyi büyütüyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz ve biliyoruz ki hepimizin çalışarak ürettiği toplam değer bu ülkede seksen beş milyon insanın, işçinin, emekçinin, emeklinin, kadınların, gençlerin, çocukların insanca yaşamasına yeter de artar bile. Yeter ki tercihler değişsin, yeter ki zihniyet değişsin.
O nedenle adalet istiyoruz. Gelirde adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. İnsanca yaşayacak bir ücret istiyoruz. Ülkede adalet istiyoruz. Demokrasi istiyoruz. DİSK olarak hep söylediğimiz gibi demokrasi işçinin ekmeğidir diyoruz. Demokrasinin olmadığı yerde emeğin hakları olmaz. Demokrasinin ve adaletin olmadığı yerde emeğin hakları olmaz. O nedenle bu ülkede, bu topraklarda eşitliğin, adaletin, barışın, kardeşliğin egemen olduğu, demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla işlediği emeğin Türkiye'sinin mücadelesini veriyoruz. Hep birlikte bu mücadeleyi veriyoruz. Hep birlikte kazanacağız sevgili arkadaşlar. Gelirde adaleti kazanacağız. Vergide adaleti kazanacağız. İnsanca yaşayacak bir ücreti kazanacağız. Ülkede adaleti kazanacağız. Yan yana omuz omuza kazanacağız. Dayanışmayla kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Dayanışmayla kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Yolumuz açık olsun. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Hep birlikte yan yana omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz.
Direne, direne kazanacağız.